Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf matematik sahnesi kitabında Matematik sahnesi yirmi dokuzun sorularıyla dersimize devam ediyoruz. İlk sorumuzda dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur seniz çok sevinirim. Evet gençler, dersimize başlayalım. Yukarıda verilen doğrusal denklemler hangisinde y bağımlı değişken olabilir diyor. Y'nin bağımsız, bağımlı değişken olması için bir bağımsız değişkenden etkilenmesi gerekiyor. Eşittir beşte birinci öncülde bağımsız bir değişken yok. Y burada gençler bağımlı değişken olmaz. Zaten y her tarafta beş ise yani etkilenmiyor demektir gençler. İkinci de y eşittir iki x'te gençler. X'e verdiğimiz her bir değerde y'nin ifadesi değişeceği için gençler y'nin değeri değişeceği için evet burada y bağımlı değişkendir. Ve üçüncü öncülde gençler yine üç x eksi beşte x'e verdiğimiz her bir değer için değeri değişir. Yani y üçte de bağımsız, pardon bağımlı değişkendir diyoruz. Gördüğünüz gibi iki ve üç de bağımlı değişkendir. Denizli seçeneği de doğru yanıt olur diyelim. İkinci sorumuza devam edelim. Yukarıda verilen doğrusal ilişki grafiğine göre y altmış için y altmış iken kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın x burada birer birer artarken y üçer üçer artıyor. Hadi doğru denklemini yazacak olursam artarken y'nin artış miktarı x'in önüne katsayı yazılır demiştik. Y eşittir üç x bizim doğru denklemimiz. Gençler y yerine altmış yazarsam eşittir üç x'ten tarafı üç ile sadeleştirelim. Gördüğünüz gibi x'in değeri olur ve A seçeneği doğru yanıt olur diyoruz. Devam edelim. Üçüncü sorumuza bakalım. X eksi y artı beş eşittir sıfır doğrusal denkleminde y'nin x cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Gerçekten y'nin değerini istiyorsa ne yapmam gerekiyor? Y'yi yalnız bırakmamız gerekiyor. Hadi aynen yazalım. iki x eksi y artı beş eşittir sıfırda. Y'yi istediği için gençler y'yi yalnız bırakacağım. Hadi eksi y'yi karşıya alalım. Sağ tarafta y kaldı. X eksi x artı beş oldu. X artı beş eşittir y oldu. Gördüğünüz gibi gençler buradan y'nin değeri iki x artı beştir. Doğru seçeneği sorumuzun doğru yanıtıdır. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki doğrusal denklemlerin hangisinde x'in değeri ne olursa olsun y'nin değeri değişmez diye soruyor. Yani gençler y her zaman aynıdır diye soruyor. Gördüğünüz gibi gençler C şıkkında y her yerde ondur ve y eşittir on sorumuzun yanıtı olur diyoruz.
Evet. Beşinci sorumuza y eşittir dört x artı iki bölü on bir denkleminde x bağımsız değişkeni beş değeri verildiğinde y bağımlı değişkenin değeri kaç olur diye sordu. Denklemimizi aynen yazalım. Y eşittir dört x artı iki bölü on bir. X gördüğümüz yere beş yazacağım. Çarpı beş artı iki on bir oldu. dört kere beş yirmi. yirmi artı iki bölü on birden yirmi iki bölü ikiyi on bire bölersek de y'nin değeri iki olur diyoruz. Bunu da Bolu seçeneğinde işaretleyelim. Altıncı sorumuza Fatih altı yüz sorunun bulunduğu olduğu bir kitaptan her gün yetmiş beş soru çözmektedir. Buna göre Fatih'in kitabında çözülmeyen soru sayısı, kalan soru sayısı y eşittir diyelim. Geçen gün x ise gençler aradaki doğrusal denklem istiyor. Başlangıçta altı yüz soru vardı. Her gün yetmiş beş soru çözüyorsa x günde gençler yetmiş beş x çözer. Halde altı yüz eksi yetmiş beş x yanıtı olur diyoruz. Bu da Bolu seçeneğinde işaretliyoruz. Evet, devam edelim. Yedinci sorumuza geçelim. X ile Y arasındaki ilişki tablosu yukarıda verilmiştir. Buna göre x kırk iki, kırk iki iken y'nin değeri kaçtır diye soruyor. İşte öncelikle doğrusal denklemimizi yazmaya çalışalım. X'in artış miktarı üçten beşe iki arttı. Y gençler dört arttı. beşten ona beş arttı. Burada gençler on arttı. Buradan beş arttı. Buradan yine on arttı. bir artarken dört artıyorsa bana gençler bir artarken ne kadar arttığı gerekiyor. X bir artarken bu iki artar. Hadi bu artış miktarını X'in önüne katsayı yazarız. E gençler burada beşi mesela yerine koyalım. iki çarpı beş on yapar. Buna gençler hangi işlemi yaparsam yedi olur. Bakın ondan üçü çıkartırsak yedi olur. O halde bu eksi üçü doğrusal denklemde yerine yazacağız diyoruz. Burada gençler doğrusal denklemde x gördüğüm yere kırk iki yazacağım. Çarpı kırk iki eksi üçten seksen dört eksi üç. Evet, y'nin değeri seksen bir olur diyoruz. Ve Denizli seçeneğini işaretliyoruz. Devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim.
Bir ağacın geçen süreye göre bu uzaklıklarını gösteren doğrusal ilişki grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diye sordu. Başlangıçta onla dikildi. Eşittir. Doğrusal denklemi yazalım. Eşittir on artı bir ayda gençler on beşe çıktı. Yani beş arttı. Hadi x ayda beş x artar diyoruz. Artış miktarı gençler beş, birinci öncülümüz doğru. B'de gençler onuncu ayda altmış diyor. Hadi x yerine on yazarsak E eşittir on artı elliden ayda altmış desimetre oldu. Peki B de doğrudur. Geçen süre bağımlı değişkendir demiş gençler. Evet. Geçen süre arkadaşlar bağımsız değişken olur. Bağımlı değişken gençler boy uzunluğudur. Değişkendir. Ya yanlış olmuş oldu. Sorumuzun yanıtı C şıkkıdır. Doğrusal ilişki denklemi zaten Y eşittir on artı beş x demiştik. Peki bu da doğrudur diyelim. Devam edelim, dokuzuncu sorumuza geçelim. Bir aracın depo miktarı ile yol miktarı arasındaki ilişki, doğrusal ilişkiyi gösteren grafik yukarıda verilmiştir. bir litre benzin yirmi lira olduğu ve sabit, yani aracın sabit hızla beş yüz kilometre gittiği düşünüldüğünde araç kaç liralık benzin yakmış olur diyor. Arkadaşlar bakın yüz kilometrede ne kadar yaktı? Önce bunu bulalım. altmıştan elli üçü çıkaracağım. yedi litre yakıyor yüz kilometreden. yedi yakıyorsa gençler yüz kilometrede ne kadar yakar diye düşünelim. beş kat olduğu için yedinin beş katı x eşittir çarpı beşten otuz beş litre benzin tüketir gençler. bir litre yirmi liraysa otuz beş ile yirmiyi çarparsam yedi yüz liralık gençler benzin diyoruz. yedi yüz yanıtını A seçeneğinde işaretliyoruz. Devam edelim, onuncu sorumuza geçelim. X ile Y arasındaki doğrusal ilişki denklemi Y eşittir üç x artı iki olduğuna göre tablodaki A ve B değerlerini istiyor. Arkadaşlar bakın burada A'yı bulabilmek için X yerine ne yazıyoruz? dört yazacağım. Y eşittir üç çarpı artı ikiden eşittir on iki artı iki. Gördüğünüz gibi burada Y'nin değeri on dörttür. Gençler A'nın değeridir.
Diğer tarafta gençler y'nin değeri beş olacak. Yani işlemin sonucu beş diyeceğiz. Hadi beş eşittir x artı iki. Artı ikiyi diğer tarafa eksi iki olarak gönderirsem üç eşittir üç x olur. Bu tarafı üçe bölersek de x'in değeri bir olur diyoruz. Bu aynı zamanda b'nin değeridir. Ben ikisinin toplamı istedim. on dört artı birden beş olur sorumuzun yanıtı diyoruz ve A seçeneğini işaretliyoruz. on birinci sorumuzda desimetre uzunluğundaki bir ağacın boy uzunluğu ve geçen süre x arasındaki doğrusal ilişkiyi gösteren denklem yazalım. Y eşittir otuz artı altı x. Demek ki gençler ne yapıyor? Her ay altı desimetre büyüyor. Olduğuna göre onuncu on ay sonra boy uzunluğu kaç desimetre olur diyor. Gençler on ay sonra dediği için x yerine on yazacağım. Çarpı on oldu. Y eşittir otuz artı altmıştan gördüğünüz gibi doksan desimetre olur. Sorumuzun yanıtı ve Ceyhan seçeneği doğru cevap olur diyoruz. Evet. on ikinci. Depodaki sekiz yüz seksen litrelik sudan geçen süreye göre kalan miktarını gösteren doğrusal ilişki grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre on beş gün sonra depoyu tam doldurmak için en az kaç litre suya ihtiyaç vardır diyor. İşte iki günde seksenden çıkartırsam altmış litre eksiliyor. Günde altmış litre su kullanılıyor gençler. Hadi gençler bir günde altmış bölü ikiden otuz litre su kullanılıyor. Gençler on beş günde ne kadar su kullanılacak? beş litre ise günde otuz litre ise on beş günde çarpı otuzdan dört yüz elli litre gençler ne yapması gerekir? Su kullanılması gerekir. Yani dört yüz elli litrelik su boşalır gençler kullanılmıştır diyelim. Demek ki tamamını doldurmak için yine dört yüz elli litreye ihtiyaç vardır diyoruz ve A seçeneğini işaretliyoruz. Evet, on üçüncü sorumuzda gençler iki farklı havuza sabit hızlarla su dolduran iki musluk vardır. Geçen süreye göre havuzdaki su miktarını gösteren doğrusal ilişki ve grafiği yukarıda verilmiştir. Başlangıçtan itibaren onuncu dakikanın sonuna kadar gelindiğinde havuzlardaki su miktarları arasındaki fark e, aşağıdakilerin hangisidir? Başlangıçta beş litrelik fark var. Bu iki dakikada kapanıyor.
Da beş litrelik fark kapanırsa dakikadan sonra eşitleniyor. Bakın ikinci dakikada eşitlendi. Artık arkadaşlar başlangıçtan itibaren on dakika dediği için düşünün. Burası onuncu dakika olsun. Ama gençler bakın burada geçmesi gereken eşitlendikten sonra sekiz dakikadır. O halde biz doğru orantımızı sekiz dakika üzerinden kuracağız. sekiz dakikada evet gençler ne kadar fark açılır diye düşüneceğim. dört katı olduğu için beşin dört katı beş kere dörtten yirmi litrelik fark olur diyoruz sorumuzun yanıtını. Bunu da gördüğünüz gibi dolu seçeneğinde işaretliyoruz. on dördüncü sorumuzda altı yüz litre bulunan her saatte eşit litre su alınıyor gençler. Geçen süreyle su miktarları arasındaki doğrusal ilişki grafiklerine göre depoda su kaçıncı saatte biter? Eşit demektir. Yani altı yüz litrenin gençler yarısı şurasıdır. Ve beş saatte üç yüz litre kullanıldı. Geriye kalan üç yüz litre için tekrar beş saat geçmesi gerekir. Ne diyelim gençler? üç yüz litre bir saatte bittiyse tamamı gençler öyle de diyebiliriz. altı yüz litre on saatte biter diyoruz. Ve beş saat üzerine tekrar bir beş saat geçmesi gerekir deriz ve C seçeneğini işaretleriz. Devam edelim sevgili gençler. Bir sonraki sorumuza bakalım. altı yüz litre on saatte biter cümlesini tamamlayalım. Beşinci sorumuzda bir aracın deposunda bulunan benzin miktarı ile gidilen yol arasındaki ilişki grafik birde, benzin ücreti ise grafik ikide gösterilmiştir. Bu araç deposu tam dolu halde yola çıkıp araç sabit hızla indi. E, depoda kalan benzin miktarının benzinin tutarı kaç liradır? E, tamamı aslında seksen litreydi. Kilometrede seksenden yetmiş dördü çıkartırsam altı litre tüketiyor. Kilometrede altı litre tüketiyorsa kilometrede gençler evet, bunun katı halde altının da on katı altmış litre tüketir gençler. Tamamı doluydu. Halde seksenden altmışı çıkartırsam bir litre benzin kaldı gençler. Bu kalan benzin.
İstiyor gençler. Grafik ikiye baktığımız zaman kırk lira ise gençler kırkı ikiye bölersem bir litre yirmi T L'dir. bir litrenin ücreti. Hadi yirmi litre kalmıştı. yirmi ile yirmiyi çarparsam kalan benzin tutarı gençler dört yüz T L'dir diyorum. dört yüz yanıtını Denizli seçeneğinde işaretliyorum. Evet gençler, soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.